Trump çok düşüyor ama
Evet. Antep'ten Yakup kardeşimize çekim yapacağız. Umarım Antep'e para göndeririz. Son iki çekimde kimle çekim yaptıysam kaybetti. Umarım Yakup gözünü korkutmuş gibi olmasın ama zaten Yakup kaybediyormuş yani. Can'da da vermiş, burada da vermiş. Amaç burada o iki milyonun peşindeyiz. O umarım alırız da şu double'ı çekelim. Yani double'a düşene kadar devam edelim.
inşallah.
Can'da da şans yok yani.
Seni de takip ediyorum devamlı. Bakıyorum hiç gelmiyor yani.
Ya, ya şimdi işte son iki çekim yaptım. Vallahi ikisi de sıfırladık yani krediye.
Bekle biraz yükselteyim o zaman.
Otomatikten çıkar. Hadi ya bir şeyler alalım şöyle. Yakup'ta da ilk videomuz olacak. Bu işte Antep'e dönünce hiç olmasa rahat rahat izler. Daha önce buraya geldin mi Yakup, yoksa ilk defa mı geldin bizim ülke?
İlk defa geliyorum abi. Daha önce diğer şeylere gidiyordum.
Başka yerlere gidiyordun değil mi?
Aynen. İlk defa geldim bu sefer.
Bizde kalıyor, burada kalıyorsun değil mi?
Ha burada kalıyorum. Düşürmedi hiç.
Ya işte İlla ki düşürecek herhalde yani bir şey yapacak.
Kendi yaptı.
İnşallah bitirmeyeceğiz ya. Birinci round, ikinci round yapmayalım ya.
Girecek gibi geliyor.
Galiba bitirdi.
Şeyde.
Bas start'a, onu da oynasın.
Kart ee, yükleyebilir miyiz?
Tabii şunu start'a bas, onu da oynasın ama yani şey. Utanmasa şeyde duracak yani.
Yani bin dolar Kart alabilir miyim?
Evet, birinci roundu bitirdik, on dört bin lira. Evet, ikinci rounda başladık. Al otomatiğe. İkinci rounda bin, bin dört yüz dolar mı attık? Ha, kırk beş bin lira diyelim.
Bin aşağı yukarı
on dört de öyle. elli dokuz, altmış bin lira.
yirmi beş vardı.
<clears throat> altmışta oynuyoruz yani. <clears throat> Onu çeker misin oradan? Çek bu tarafa. E hadi bir şey olsun.
Zorluyor sanki biraz abi ya.
Umarım büyük bir şey atacak diye kasıyordur yani. Hadi büyük bir şey at şu grantı, iki milyon alalım şu çekim yaparken ya. Aa güzel, beş bin var. beş bin var, bin iki yüz elli, üç bin yedi yüz elli. Fena sayılmaz en azından ya. Allah'tan o rakamlar büyük yaptı da.
Evet.
Neyse altmışla oynuyorduk. Kurtardık diyelim. Şimdi amaç öbürü.
Gidiyor Bülent Çelik'ten sorulur.
Evet, Ankaralı Özkan abi, göz doktoru. Seviyoruz kendisini. Ya burada kasma işte ya. Ver biraz daha devam ettir şunu ya.
Beti biraz daha yükseltelim mi? Ne yapalım abi?
He?
Beti biraz daha yükseltelim bence.
Olur. Ya at, devam et şuna ya.
Bizi bu kesmez. Yani bir tane, bir tane daha yonca alıyoruz. Sonra yayını kapatıyoruz. Umarım o yonca ya mor olur
Umarım.
ya üç kırmızı olur ya da yıldız olur, yetmiş beşi buluruz. Hadi yıldız olsun. Ah ya, yıldız olsaydı. Ankaralı.
Gene mi? Gene mi çekiyoruz?
Bula, bu, bulamadım.
Hadi inşallah veri ya.
İnşallah abi.
Dualarımız sizinle hadi.
Çok mersi. Bir yıldız atsa
Şans yok diyelim abi.
şans yok değil, alacağız ya. Daha on yedi bin liramız var onunla. <clears throat> Hadi at şunu yıldızı ya. Ne sirkülasyon oldu ya. elli beş binden buraya kaç dakikada geldi ya.
Bunu görmeden vermeyecek herhalde.
Titrese de bari yıldız falan atsa ya. Yıldız. Evet, benim için son roundtu. Buraya kadar. Bunda bile yok yani.